Okul sıkıntısı. Pedagojik bir değişmez gerçek. Ender, istisnai durumlar dışında yalnız intikamcı veya sinsi yaramaz, bakış açısına göre değişir bu, kendini asla ele vermez. Kendisine yapılanı ya da yapanı da. Dayanışma mı? Emin değilim. Daha çok otoritenin kısır araştırmalar içerisinde bocalayıp tükenişini izlemenin verdiği bir çeşit haz. Suçlu kendini ele verinceye kadar bütün öğrencilerin cezalandırılması. Şundan bundan yoksun bırakılmaları onu etkilemez. Tam tersine bu yolla ona kendini nihayet topluluğun bir parçası gibi hissedebilme fırsatı sunulmuş olur. Tek bir suçlu yerine onca masumun ceza çekmesini iğrenç bularak herkesle birlik olur. Hem de şaşırtıcı bir içtenlikle. Gelinen noktada söz konusu suçlunun kendisi olduğu gerçeğini görmezden gelir. Otorite herkesi cezalandırarak onun sicilini değiştirmesine olanak tanır. Artık araştırmanın incelediği olayların gündeminde değil, ilkeler düzlemindeyizdir. Oysa iyi bir ergen olarak hakkaniyet onun uzlaşmadığı bir ilkedir. Kimin yaptığını bulamadıkları için hepimizi cezalandırıyorlar. İğrenç bir şey bu. Ona ister korkak, ister hırsız, ister yalancı ya da ne derlerse desinler. İster konuyu araştıran görevli onun gibileri kastederek herkesin içinde yaptıklarının cezasını çekemeyecek kadar cesaretsiz olanlar diye gümbür gümbür bağırsın, hiçbiri onu etkilemez. Çünkü öncelikle duyduklarının daha önce kendisine 1000 defa tekrarlanmış olanlarla aynı olması, bir kez daha onanmış olması ve kendisinin görevliyle aynı fikirde olması, hatta bu gizli fikir birliği keyif verici bir şeydir. Evet haklısın, dediğin kadar kötü biriyim ben. Hatta daha da beterim, bir bilseydin. Onun için hiçbir şey ifade etmez. Sonra örneğin, disiplin öğretmeninin 3 adet cübbesini gidip paratonerin tepesine asma cesaretini ne sorgulamayı yürüten ne de orada bulunan başka bir öğrenci gösterebilmiştir. Sadece ve sadece o gösterebilmiştir bu cesareti. Gecenin zifiri karanlığında, karanlık ve bundan böyle muhteşem yalnızlığında o. Birkaç saat boyunca cübbeler okulun tepesinde kapkara bir korsan bayrağı olarak dalgalanmış ve bu grotesk bayrağı kimin oraya diktiğini hiçbir zaman hiç kimse öğrenemeyecektir. Yerine başkası suçlansa da o susmaya devam edecektir. Çünkü içinde yaşadığı dünyayı çok iyi tanımakta ve insanın zaman zaman haksızlığı hak ettiğini iyi bilmektedir.
Yalnızlığına alıştığı ve artık korkmadığı için suçunu itiraf etmeyecektir. Artık gözlerini yere eğmemektedir. Ona bir bakın. Masum bakışlı suçludur o. Sessizliğine o biricik zevki de katmıştır. Kimse asla öğrenemeyecek. İnsan aidiyet duygusunu yaşamayınca kendi kendine sözler vermeye eğilimlidir. Fakat bunların da ötesinde duyumsadığı, hiçbir şey anlamadığı için onu eleştiren bilgi kumkumalarının, bu durum karşısında hiçbir şeyi anlamıyor olmalarının verdiği sinsi mutluluktur. Sonuç olarak bir yeteneğini keşfetmiştir. Kendisini korkutanları tedirgin etmek. Bundan inanılmaz zevk alır. Hiç kimse onun yapabileceklerinden haberdar değildir ve bu harikadır. Suçluluğun doğuşu her türlü zevk yetisinin gizlice kurnazlığa yatırım yapmasıdır. Suçluluğun doğuşu her türlü zevk yetisinin gizlice kurnazlığa yatırım yapmasıdır.